Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla Süper Bear oynayacağız. Adı da Deniz. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. O unutmayın. Deniz kanalının adı neydi? Tugay Deniz neydi? Tamam. Şey ben parti olur. Evet. Vazgeçtik buradan. iki beş iki beş altı iki beş altı. Tamam. Yazdık. Benim bir tane hesapla oyunu bitirdim. Arkadaşımla kasıyoruz. Niye sessiz oluyor? Konuşsana. Wii. Cücük, cücük olmuş bu. Ben de cücük olurum. Sen oyunu mu bitirdin? Göster. Oyunu bitirme yerini açtın değil mi?
Ha ha.
Sen oyunu bitirme yerini açtın değil mi? O cücüğü öyle kolay kolay vermez ha.
Ha. Ha.
Ne?
Ha ha.
Evet mi diyor?
Ha.
Ya oyunu bitirme yerini. Burayı ben de bitiriyorum.
Ha ha.
Bak bak burada ne var.
Ha.
Ben oyunu bitirdim. Bu benden habersiz kendisi de bitirmiş. Ama bende iki yıldız var, onda bir yıldız.
Ha ha. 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 Ha ha.
Hayır.
Ha ha.
Yapma şöyle, vallahi abone olmazlar hem. Yapma. Hayır. Oğlum zorlaşmış ya.
Yapma yapma.
Hala aynı ama.
Yapma yapma söyle.
Hop. Bakın şurada kırmızı bir düğme. Yubi.
Bu. Bu. Hapis.
Çok güzel bir yer. Böyle oluyor yani. Bir de mod indirmedik.
Arkadaşlar umarım yeni altı yüz yirmi tıklamayı
Bam.
an a
Hayır.
ananı öldüm. Ben Kaplumbağa köyüne gitmeyi tercih ediyorum.
Hayır. Ne yapacaksın orada?
Hiçbir şey. Ben Kar Vadisi'ne gitmeyi düşünüyorum.
Kar Vadisi'nde. Ya sen, sen oyunu bitirdiysen Kar Vadisi'ndeki köstebek yeri. Oyunu bitirdiğin, oyunu bitirdin ya.
Ha ha. Evet.
O zaman ben o zaman ben de oyunu bitirdiğim hesaba göre köstebek diyarına köstebek diyarına girebiliyoruz.
Ha! Bekle, ben bir şey yapmak zorundayım. Kar Vadisi'ne gidelim. Şuradan para toplayıcı alayım.
Dur. İki saniye ben ayrıldım.
Neden?
Oyunu bitirdiğim hesapta gireceğim.
Hayır, ben Kar Vadisi'nde para hem para kasacağım.
İşte ikimiz cücük olarak ha biz köstebek diyarına girebiliyoruz. Evet.
Köstebeğe köstebek yemiş. Nasıl saklan lan?
Evet.
Hiç.
Ve deli hareketler yapmayalım. Kapatıyorum videoyu ya.
Neden?
Oğlum deliriyorum.
Tamam tamam şaka.
Ördek pantolon bir. beş bir dokuz dört sekiz. Ay. Ay don girmiş, don girmiş.
Donla gezen birinci adam. At.
Hmm.
Ha, tamam.
Ay ben çıktım ya öyle.
At.
beş bir dokuz dört sekiz.
Konuşma artık. Konuş artık, konuş artık.
beş bir dokuz dört sekiz. Bu kadar.
Oo. Gelmezsem senin anladığını siz.
Kavzaki. Şey bak hadi rap yapak. Ben Kawasaki dedim. Kragan dın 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 dın.
Bu arka planda kalsa bir şey olur mu?
Ne? Kendini ben ben köpüş oldum.
Bekle. Gel. An.
Hayır ben
Akçe bul, akçe bulacağım. Akçe bulacağım.
ben de iki saniye şunu yapayım.
Akçe bulacağım lan.
Gri köpek. Eski filmlerdeki köpek oldu.
Lan akçe bulacağım.
Şimdi akçe bulucu olabilir.
Akçe bulacağım.
Ya küçük. Uy.
Ben adamla konuşuyorum. Adamın oraya
Aman o. O neydi?
tabletimin kırılma sesidir. Oraya sen oraya gidin. Ama orada oraya yazmıyor. Orada G yazıyor. G, G, G.
C C C.
Anladın mı?
Anladım. Abi bana da coins ver.
Akçe bulucu aldın mı akçe bulucu?
Ben alamadım.
Ben çıkıyorum o zaman.
Vermiyor ha.
Ben Backrooms'a gideceğim.
Sakın.
Aklına
Aslında gidek lan arkadaşlar da görsün.
ama sonra boom.
Öyle gidilmiyor.
Promotion sonra.
Taş alacaksın. Oyun.
Tamam sonra sonra anlatayım sonra.
Çok sinirim bozuldu. Şaka. Eee kampanya yok. Yalan bu, tamam mı? Reklam geldi sadece.
Kampanya mı? Kampanya!
Ya.
Oo, kampanya nerede söyle bebiş.
Valla yok, yanlışlıkla reklam gözüktü.
Gel Kar Vadisi'ne gideceğiz.
İnşallah kötü bir şey yaşamam. Yanlışlıkla reklam gözüktü.
Telif yiyecek. Telif, telif yiyecek. Arkadaşlar telif atmak istiyorsanız yoruma like atabilirsiniz.
Bir de arkadaşlar şunlar kırılıyor. Şu kırılıyor yani.
Kar Vadisi'ne gitmiyor. Dislike atın.
Hop.
Bence siz de Süper Bear yükleyip arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz.
Bir şey sorabilir miyim? Yemek kaç dakika oluyor?
Heh. Videomuz devam ediyor.
Akşam bulacağız, akşam bulacağız, sonra gizli yere gideceğiz, sonra akşeleri bulacağız.
Orada da bu arada para veren oraya girmezsek yani. Bam! Çikolata dırı, çikolata da. Şey bu arada K-pop Demon Hunter izleyen var mı? Bir de oyunu bitirince bunlar açılıyor.
Ben bende de açık. Lan burası ne? Lan geldiler abi. Geldiler ama burası.
Buradaki kardan adam kafasını almak istiyorsan bir tane bug kullanacağız. O taşın üstüne çık bu arada.
Ben yine de geliyorum. Ne yapacağız lan?
Bu sende de açık ha.
Ne yapacağız?
Oyunu bitir. Aha bak. Bak şimdi sana bak bunların tamam Deniz, buradaki tüm kardan adamları vurmak zor olduğundan ne yapacağız söyleyeyim mi?
Lan uçuyorum. Lan. Gideceğiz lan sonuna kadar.
Gideceğim ben bir anda kapıyı açacağım.
Ay.
Sen de o sırada bak.
Lan ben niye uçuyorum? Lan.
İki saniyede bir.
Burası çok güzelmiş. Ben kaç.
Hayır bak.
Ya bırak ya beni.
Bilmeceyi bilmece bilmeceyi yapmamız lazım.
Ben oyun oynamaya gireyim. Bilmece bu. Bunu kaldırıp da oraya kadar götürmem.
Ee, e, bak oradaki madende gösteriyor şekli.
Dur ben bunu açacağım. Ben bunu açacağım.
Ee, e, şekil yapmamız lazım.
Götür sen onu. Götürün.
Nerede? Yapboz parçası al. Bir tanesi burada ya, yapboz şekli.
Aç lan kapıyı.
Sakın arkadaşlarınızla delirip oyun oynamaya gelmeyin buraya. Burası bitirilmelik bir yer. Aa,
Lan sandık oldu.
yıldızı da bulmamız.
Aç.
Den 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 den.
Lan uçuyorum.
Bak işte ben tam kapıyı açtığımda sen yine oraya gideceksin. Ayakta duracaksın. Tüm kardan adamlara vuracaksın. Ama sakın A'ya basıp B'ye basma. O zaman yine kilitleniyor.
Ne yapayım?
Çarp. Üçgeni koymamışız. Ben de mal gibi gidip en sonuncuyu buluyorum.
Ne yapacağız? Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Üçgen. Bu ve kapı açık değil.
Ben gitsem sayılır mı?
Dur.
Kapı açık. Ben gidiyorum.
Sen e, evet.
Dur bakayım kapı açık mı?
Sen o kırmızı düğmenin yanına gelsene, hani ışınlandığın yere. Bak ben açmışım.
Dur.
Ben hemen buna basacağım. Sen kayarken ayakta duracaksın. Bu yüzden alabileceksin kardan adamları.
Ben bunu yapamam lan.
O zaman ben sana yapayım.
Sen bana.
Ha, sen o kırmızı düğmeyi ben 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 buna bastığımda sana bas diyeceğim. Bu değil. O bak oradaki kardan adamların dövme şeyin yanındaki. Orada değil.
Hani. Bu.
Dön. Bak orada kardan adamları dövdüğümüz yerdeki. Ben ben bas dediğimde bas.
Buraya mı basacağım?
Evet ben bas dediğimde. Bir, iki, üç bas. Bir anda ayağa kalkacaksın. Tüm köprü kapı açıldı. İyi izle. Ayağa kalktım ver hemen. Bak.
Sen okulda yemek yemiyor musun? Yiyorum. Bugün sevmediğim yemek çıktı.
Bak.
Olsun. Sen yapsın.
O ne yiyor?
Güzel.
İşte ayağa kalk.
Ey yanıma gelsene.
Dur. Benim iki saniyede. Bu arada ben şey, ben şu an arkadaşımın oyununu yaptığım için burada böyle duruyorum.
Gelsene Eyüp. Ebo. Ebo.
Ay düştüm. Kardan adamlara vuramadım.
Ebo.
Dur.
Ebo.
Şu an neyle meşgulüm? Kardan adamları dövmek mi sandın? Heh.
Hayır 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 hayır.
Bir anda açılacak. Sen de bir yürü kardeş. Bingo. Hallettim. Şimdi bak o açık. A F K değilim. A F K, yani A F K değilim. Pardon. Öyle dola kalmadım.
Lan bu ne? Ay bu ne?
Ben gittim bak. Bak bunu alınca şöyle yapıyor. O emot nerede? Hı.
Allah'tan Kar Vadisi'ne gelmek istemişim. İyi ki de bitirmişim.
E, yarasa.
Ne? Kardan kafa.
Burada yarasa var.
Lan kardan kafa çıktı.
İşte ben sana onu almak için öyle yaptım.
E başka ne yapacağım?
Beni takip et. Ama ama duvardan duvara atlamayı hala aklında değil mi?
Başka.
<laughs> O zaman ben yapacağım yine.
Aa burada şey var. Açayım ben bunu.
Benim ismimi takip et.
Senin ismin nerede?
Bak. Evet evet hemen yakında. Oraya giriyorsun ya.
Lan bu ne lan?
Oraya nasıl çıktı?
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Duvardan duvara atma, atlama taktiği göstereyim mi?
Dur ben yapacağım.
Uuu. Şöyle. Bom, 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 bom.
Yapamam ben.
Çok kolay lan. Ver yapayım. Çok kolay oğlum.
Yere yapıştım.
Bunu öğrenmen lazım. Bak oyunda kullanıyoruz.
Ne?
Hatta çölde bir tane bilmeceli var. Bilmeceler var. Orada da orayı da oyunu bitirince açıyoruz. Orayı da oyunu bitirince açıyoruz. Bir tane kapı.
Lan televizyon nerede?
Ama mahvoldu ya. Çöp attılar.
Hı.
Kar var, o çöldekini oyunu bitirince açıyoruz. Biz onu da çözüyoruz ama piramidin üstündeki altın açılıyor. Altın kısmı açılıyor. Heh.
Hı?
Hatta bak bende ne var? Oyunu bitirme yerinden aldım.
Aa bu onda bende yok. Bak bende var.
Zombi yürüyüşü yapıyordu.
Bak bende var.
O nereden aldı?
Oradan aldım. En başta var. Bak bende var.
Zombi yürüyüşü yapıyor değil mi?
He. Şimdi nereye gideceğiz?
Beni takip et. Aha bak burayı yapman lazım ölmeden.
Yaparım kolay.
Hı. Hatta burada da sana bir şey çıkaracağız. Kıyafet dolu buralar.
Aynen. Hmm.
Ölme benim canım iki.
Benim canım da uzak.
Bir tane kıyafet çıkaracağım şimdi sana. Şimdi.
Ha, yere düştüm yere.
Şey arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Değildi değildi yalan söylüyor.
Bu kadardı vallahi.
Sonra cündar cündar falan.
Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve bay bay.
Benim kanalımda çok var açamam. Ne yaptın?
Ve part ikisi gelecek, bay bay.